Hah. Mikrofon takmayacağım ya. Kim uğraşacak mikrofonu? altmış olmasın, otuz olsun mesela. Ama yüksek olsun. Yarın da kamera ekipmanları gelir. dört gigabayt oldu ya. altmışta inanılmaz bir dosya boyutu. Şey çok komik oluyor ya. Böyle motorla şey yapıyorlar ya. Kaza yapıyor tam çekerken. <laughs> Gördünüz mü öyle? Tam çekiyor adam, kaza yapıyor ya o sırada. <laughs> O bilerek yapılmıyorlar ha. Yani o kadar manyak değillerdir herhalde diye düşün-, düşünüyorum. Neresiydi burası? Barak mıydı? Kepez. Ha, veterinerlik hizmeti varmış burada. Veterinerlik hizmeti, veterinerlik. Kepez Belediyesi. Burada, yani burada insanın konuşmalarına da dikkat etmesi lazım. Şimdi bir konuya girsem, atıyorum bayanlar hakkında bir konuşma yaparım mesela. Oradan çok sakat bir şey ya. Değil mi? Her şey konuşulmaz. Dün mesela şeyi çektim. Sur yapıyı. Yani hiç kendi düşüncelerimi söyleyemedim şahsen. Hep böyle helal olsun. Harika iş yapmış. <laughs> Hep bu modda yani. Şimdi orada birisi izlese adam abuk sabuk yorumlar, yorumlar atsa altına hoşuma gitmez. Ya da yorum yapmaya kapayacaksın. Ya bunu daha çok nerede kullanacağız biliyor musun bu işleri? Ben buraları beğenmedim ama sen beğendin mi?
Varoş lan bu.
Ya şey, İstanbul'un Ümraniye'si. Değil mi?
Hı.
Dudullu mudullu. Burada bile evler kaç paradır acaba? Marol büfe.
Yok mu? Çekmeyeceğiz tamam mı?
Neymiş? Ama şey, oraya bakacak mıyız arabayla?
Bakarız, geldik ki.
<clears throat> Neydi adının ismi? Bit pazarı. Antalya Bit Pazarı. Çok güzel. Görmemişim bir kamerası olmuş.
Burası tramvay ha. Kepez Park. Varsakmış. Kepez Park. Varsak. Burası ne? Kahve. Ana ben çantamı da almadım ha. Hiçbir şey yok yanımda. Ne kimlik ne bir şey.
Ulan var ya ben bu kadar aldım. Aldım. Aldım.
Bunun acaba şeyi nerede? Ha? Şimdiki mesela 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 şuna bassak L P G oha dokuz yirmi üç. Burada benzin yok. Benzin olsa benzin on oldu mu? Bizim araba nerede ya? Ha, ileride. Şeyi merak ettim ya. Oradan durup şuna bassak. Center.